Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere güzel, kolay bir şekilde yapacağınız tunus işi model göstereceğim. Ben bu ipi sadece modeli göstermek için kullanacağım. Sizler farklı bir ip kullanıp ona uygun tığ numarası kullanarak örebilirsiniz. İpimi bu şekilde çevirip 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Normalde modeli başladığınız zaman çiftli sayı olarak başlayıp bir tane de fazladan burada dönüş için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yanındaki kanada ipimi alıp çektim. Bir sonraki kanada ipimi alıp çektim ve bütün hepsine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ilmeğimiz var tığımızda. İlk baştakini bir tane olarak ipimi alıp çektim. Sonrasında diğer hepsini ikişer ikişer ipimizi alıp çekiyoruz. İlk sıramı bitirdim. Şimdi ikinci sırada bakın şu kanatlarımıza, tekli olan kanatlarımıza batacağız. İpimi alttan battım. Üstteki ipimden alıp çektim. Sonrasında ikinciyi bu şekilde değil, diğer taraftan tığımı battım. Geçiş yapıp bakın bu şekilde çevirdim. Sonrasında ipimi alıp çektim. Yanındakini yine alttan alıp çektim. Hemen diğer ilmeğimi yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. İpimi alıp çektim. Diğer hepsine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz.
Sıranın sonuna kadar ördükten sonra bakın arkadaşlar, şuradaki şu iki kanada batacağım. Şu iki kanada battım. Üzerine alıp çektim. İpimi çıkardım. Tekrar üzerine alıp ilk baştakini bir adet olarak çektim. Bakın bu şekilde. Sonra diğer hepsini ikişer ikişer örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine ilmeğimizi alıp ipimizi alıp içerisinden geçirdim. Diğer ilmeğimizi tığımı alttan taktım. İpimi alıp tığımı çevirerek, bakın burada aslında büküyoruz ipimizi. Aslında burada tığımızı alttan çevirip ipimizi büküyoruz. Büktükten sonra ipi alıp çektim. Hemen yanındakine, diğerine yine aynı işlemi uyguluyoruz. Bütün hepsini aynı şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Yine şu iki kanadımıza batarak ipimi alıp çektim. İlk baştakini bir tane, diğerlerini ise iki ilmek, iki ilmek çekmeye devam ediyoruz. Örgümüz bittikten sonra da son sırada nasıl kesim yapacağız? İlk baştakini ilmeğime aldım. İpimi alıp çektim ve tığımda olan ilmekten çekip çıkardım arkadaşlar. Bir sonrakini yine aynı şekilde İlmeğin altından geçirdim, tığımı çevirdim, ipimi alıp çektim ve son ilmeğimden çıkardım. Sonrasında yine hepsini aynı şekilde örerek kesimimizi yapıyoruz. Sonuncusunu yine iki kanada batarak ipimi alıp çektim, kaydırma yaptım ve bir adet zincir çektikten sonra Tunus işi örgümüzü bitirmiş olduk arkadaşlar. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Kanalımda abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip desteklemeyi unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.